Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. İyi seyirler. İnşallah bugün kazanırız inşallah.
Spinazzola. Chiellini.
Allah nasip eder bize bu kazancı.
Evet arkadaşlar, herkese selam.
Bu galibiyeti.
Donnarumma.
Bundan sonra bu açıdayız. Güzel olduğunu düşünüyorum artık, en son raddeyi koyduk yani.
Bonucci. Chiellini.
Bir spot ışığı da yaptık. İnşallah da bugün maçı kazanırız.
Ay Yıldız Aslanları bugün inşallah bize galibiyeti getirir.
Bir kez daha Chiellini.
Alacağız alacağız, bence alacağız.
Insigne en etkili isimlerinden biri. Çok fazla bir isim hareketlendi.
İtalya'nın savunması iyiyse bizim de artık savunmamız iyi.
Taç.
Bu arada arkadaşlar bu üzerimizdeki kırmızı forma ve beyaz forma çekiliş yaptık.
Spinazzola kullanacak. Şenol Güneş ekranlarınızda teknik direktörümüz.
YouTube'dan takip ederseniz bizi, Instagram'da açıkladık. Siz de kazanabilirsiniz.
Ve Roberto Mancini.
10 tane forma hediye ediyoruz. Buradan da Yıldız Forma Ramazan kardeşimize çok teşekkürler formalar için.
TÜRKİYE İtalya rekorları kırmaya devam ediyor.
Çok güzel formalar, kaliteli.
Araya adam sokup pres yapıp bozmamız lazım.
Şenol Hoca Kenan'a bir şeyler söylüyor.
Yoksa zor. İşimiz zor. Mutlaka pas trafiğini bozmamız lazım.
Baba yine onlar bizden daha iyi ya.
Bonucci'nin vuruşu tekrar ekranlarda.
Tabii biz seyrediyoruz.
Teknik direktörümüz Şenol Güneş. 2002 Dünya Kupası'ndaki üçüncülük.
Yani bize bir gol atarlarsa biz dağılırız şu anda, öyle oynuyoruz.
Arkasından Konfederasyon Kupası 2003 üçüncülüğünden sonra ikinci kez görev başında ve sadece Avrupa Şampiyonası değil, daha büyük hayallerim var diyor.
Beraberliğe oynuyor takım. Anlaşıldı yani. Takım yenmeye oynamıyor, beraberliğe oynuyor. Şenol Güneş ona göre
Dünya Kupası hedefliyor.
takım kurmuş.
Dünkü basın toplantısında belki bu turnuvada başlamadan
Beraberliğe oynuyor, oynatıyor yani.
Vallahi bu takımla da hiçbir şey yapamazsak ben bir şey demiyorum yani.
önce favori değiliz ama başladıktan sonra favori olabiliriz diyor Şenol Güneş.
Ya topa girmiyor bizimkiler ya. Devamlı onlar oynuyor topla.
Immobile.
Yani bu iyi bir şey değil.
Immobile. Kapatmak lazım.
Baksana ya, ikilileri alıyorlar ya.
Immobile.
Şu adamı bir tutamıyoruz ya.
Oho!
Orta hazırlığı Insigne kale sahasının önüne. Bravo Uğurcan.
Oh be, süpersin Uğur ya.
Adamlar bomboş ya.
90'dan 90'dan aldım.
Adam nasıl vurduruyorsun onu ya?
Bir kurtarış Uğurcan.
Allah Allah!
Bonucci ve Uğurcan.
Vallahi var ya 90'dan aldı, uzadı ya.
Ya tamam da yani adam boş.
Ve Uğurcan işte pozisyonda.
Bomboş. Nasıl vurduruyorsun o topu?
Leonardo.
Defans iyi diyorsun sen. Nereye iyi defans ya?
Tekrar izleyeceğiz.
Ya iyi olması lazım yani. Onu demek istiyorum baba.
Değil, iyi değil.
Topun gerisinde
Biri Çağlar, biri Merih Demiral.
Boş adam bırakıyor ya.
Leonardo.
Bak.
Lan oğlum nasıl vurduruyorsunuz zaten ya?
Her halükarda topa vuruyorlar arkadaş.
Pozisyon offside. Giorgio Chiellini'nin kafa vuruşunda Uğurcan maçın en önemli pozisyonu
Devamlı topu alıyorlar, vuruyorlar. Vurdurmayacaksın arkadaş.
Ben anlamadım ya.
işte şu ana kadar.
Topa sen gireceksin. 5 kişi bak orada bir arada toplu duruyor.
Bu pozisyonda da Chiellini içeride offside.
Adam boş. Adam almıyorlar. Adamlar oynuyor.
Insigne bıraktı araya.
Atıyor oraya boş.
Berardi geldi.
Sen kaçamıyorsun ki boş.
Berardi orta.
Aha!
Kafa vuruşu asfaltta, top dışarıda.
Hadi Her topa vuruyor adamlar kardeşim. Sen ne diyorsunuz ya?
Eylül 2018'den bu yana son Portekiz 1-0'lık mağlubiyetten sonra 27 maçtır yenilmeyen, yani ay olarak baktığımız zaman tam 33 aydır yenilmeyen bir takımdan bahsediyoruz.
Bora bak. 27 maçtır yenilmiyormuş bu takım Cengiz Han. Ya.
Abi şimdi hemen kötü oynadığımız zaman karşı tarafı övmeye başlıyoruz.
Ve kendi seyircisi önünde oynayan son 8 maçını gol yemeden kazanan bir İtalya var karşımızda.
Bizim de var ya yaptığımız en büyük algı bu. Ne alakası var ya? Yenilmeyecek diye bir şey mi var?
Jorginho.
Yani
Biz çok kötü oynuyoruz baba, çok kötü oynuyoruz.
ikili mücadeleleri alamadığın takdirde bu iş zor.
Savunmanın gerisindeyim. Zeki kullanacak taç atışını.
Soğuk su varsa
İki teknik adam ekranlarımızda, ikisi de heyecanlı ve hiç oturmadılar şu ana kadar.
Başka bir şey istiyor musun baba? Yok yok.
Merih, Çağlar,
Hararet basıyor.
Neden?
Sıkıntıdan.
Uğurcan ama doğrudan dışarı.
Ben böyle
Florenzi
Ya siz ne
beklemiyorum ya.
kullanacak taç atışını.
oynamak istiyorsunuz? Ben bunu bir türlü
Taktik.
Uğurcan Çakır ekranlarımızda göz gol
anlayamadım, çözemedim. Vallahi billahi ben anlamadım
Taktik.
ikinci kez
arkadaş.
Taktik yok ya.
milli formamızla kalede.
Anlayan benim yanıma gelsin.
Jorginho.
Taktik de belli değil değil mi?
Florenzi.
Bomboş bak, verecek işte, ona verecek, çıkaracak topu bak.
Kenan baskıyı yaptı.
Ona çıkacak şimdi bak. Bomboş.
Insigne çekti sağına. Chiellini hakem çarptı.
Yığılmışlar oraya, hakeme çarptı top.
Devam ediyor hakem.
Ya tutsana topu oğlum, hakeme çarptı top.
Spinazzola.
Ulan vurmasana.
Spinazzola orta Umut Meraş'ı geçti.
Allah Allah.
Ya kapatsana onu.
Vay.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Top bir türlü çıkmadı.
Şuraya bak ya, nasıl çıkar?
Topun Insigne.
Hadi çıktırın oradan ben.
Insigne.
Ha, sinirlenmeye başladım artık ha.
Insigne bırakıyor. Immobile.
Olmaz böyle şey ya.
Immobile, Merih arada.
Vallahi izliyoruz, billahi izliyoruz ya.
Chiellini.
Şuraya bak, adam alıyor gidiyor ya.
Chiellini. Chiellini yerde devam diyor hakem. Hollandalı hakem devam ettiriyor. Burak Yılmaz'a doğru.
Çıkmıyoruz da abi.
Jorginho.
Allah Allah.
Kontra daha da çıkamıyoruz. Bu nasıl bir oyundur harbiden ya?
Barella.
Vallahi saçmalık yani.
Florenzi.
Şu anda vallahi taktik yok ya.
Kapandı iyice.
Taktik izlemek. Vallahi bak taktik.
Burak Yılmaz hareketli. Burak ceza alanında. Burak yerde. Dikkatler hakem ama devam diyor
Ulan yine yaptın yapacağını Burak.
Kendini atı veriyor kendini, görüyor musun yere?
Hollandalı hakem. Burak Yılmaz.
Ulan yine yaptın yapacağını.
Nasıl atıyor kendini o yana?
Oğlum orası Türkiye değil lan.
Ha, bedava bedava penaltı yok, vermezler adama.
Seyircilerimizin penaltı beklentisi var.
Baba bak elini böyle yapıyor. Bu ne ya diyor.
Artık ilk yarıda son 2 dakika dilimindeyiz.
Burak bizi belli etme oğlum.
O kadar itmeler o vaziyette düşmez.
Baksana çıkartamıyoruz topu ya.
Ya yok ya.
Jorginho.
Komedi şu anda vallahi komedi.
Tabii tam çok kötü, çok kötü ya.
Insigne, Jorginho.
Şenol Hoca kötü değil mi? Kötü var. Bu çok kötü bu. Yani böyle bir futbol yok.
Jorginho bıraktı araya doğru ve top dışarıda.
Ne yaptığımız belli değil vallahi.
Ya vallahi böyle bir futbol yok ya Şenol Hoca, kusura bakma yani.
Berardi ekranlarımızda kullanıyor ve sık sık içeri girip sol ayağıyla etkili
Ben herkes kabul etse ben kabul etmiyorum kardeşim, kusura bakma.
Şimdi derler İtalya çok sağlam takım, hiçbir şey yapamayız.
olan bir isim Berardi.
Hadi canım yürü geçsen onu.
İzliyoruz az önceki pozisyonu.
Burada da penaltı varmış, sana söyleyeyim.
Baba ne yapacak ki o kadar da?
Penaltı ya, Allah konuşma. Penaltı.
Yok be baba ya.
Vallahi penaltı.
Olacak
Çok yakın.
Penaltı.
Kale vuruşunu kullanacak ama bir VAR incelemesi
Penaltı oğlum.
Bilmiyorum. Bence çok yakın.
geliyor.
Penaltı oğlum.
Hollandalı hakem
Vermedi.
Vermedi penaltı.
Vermesin yok ya baba, penaltı bırak.
İyi güzel vermesin tabii ya.
<laughs> Allah sen de.
Ama penaltı.
Aa bırak ya, penaltı falan yok, boş ver.
Kenan, Burak Yılmaz, Chiellini.
Görmedin, duymadın, bilmiyorsun.
Ya başkım Allah Allah.
Müthiş bir mücadele var sahada şu anda.
Bence yok penaltı, çok yakın baba.
Var penaltı. Eli açık çünkü.
Serbest vuruş milli takımımızın.
Elini açmış.
Boş ver, Hollandalı bizden. Adamım benim. Bundan sonra Hollandalıları seviyoruz baba. He?
<laughs>
Bundan sonra Hollandalılar can kardeşimiz.
Stefani Frappart maçın dördüncü hakemi.
Onun takdiri, hakemin takdiri bir şey diyemem ama o el açık penaltı.
Birazdan kaç uzatlama dakikası oynanacağını göreceğiz.
Baba çok yakın, çok yakından vuruyor.
Elini açamazsın öyle vaziyette. Cengiz Han. Futbolda bu kadar elini açıp da oynayamazsın. Öyle. Öyle bir şey. Biz de futbol oynadık.
Yusuf Yazıcı topun oyun alanına
Yani nasıl ne diyorlardı?
İlk yarı yorumun nedir baba?
geldi.
İlk yarı yorumum çok kötü futbol.
Hollandalı hakem
Başka yorum yapmayacağım. Çok kötü futbol.
topu istedi.
Hadi bir de takımın ne yapmak istediğini.
Bu pozisyonda İtalyanlar topa presledi.
Şenol Hoca'nın da ne yapmak istediğini bir türlü anlayamadım.
İlk yarı biterken
Yorumlarda şey yazıyor. Koskoca İtalya baba. Eğer pres yaparsak bizi üçlerler diyor.
Ya yerim ya İtalya'sının içinde ya yedirmeyin.
Mancini 2026'ya kadar sözleşmesi uzatıldı. İtalya futbol tarihinde en uzun süreli milli takım sözleşmesini alan isimlerden biri Mancini.
Biz topu bilen adamlarız kardeşim. Allah Allah, hayret bir şey ya. Pres yaparmış. Pres yapmadan futbol oynanır mı ya?
İşte pres yaparsak 3-4 tane yermişiz.
Hadi oradan kim söylüyor onu?
Öyle diyorlar.
Çok biliyorlar onlar. Orta sahada rahat ol, top gezdirmeyeceksin adamı.
Okay, Çağlar,
Pas trafiğini önleyeceksin. Allah Allah.
Umut,
Pres yaparsa şimdi. Pres yapmadan futbol oynanır mı ya?
tekrar Çağlar, Okay, Berardi'den sıyrıldı. Şimdi Umut Meraş, Umut, ondan Burak.
Aynı bir şey gibi, Chelsea gibi oynayacak. Chelsea nasıl yendi o herifi?
Burak Yılmaz hareket halinde. Çizgide Cengiz.
Hadi oğlum lan.
Cengiz içeriye doğru girecekti.
Gol.
Faul var, faul var be.
Hakeme bakıyor. O da şarjın nizami olduğunu işaret etti.
Insigne. Bastırdık, aldık. Cengiz gidiyor şimdi. Cengiz önünde boş bir alan buldu. Cengiz iki oyuncumuz hemen sağ kanattan hareketlendi. Cengiz Ünder ceza alanında. Cengiz Donnarumma.
Hadi oğlum be! Kimse yanına koşmuyor adamın be.
Yaklaşık 7.
Şuraya bak, rahat rahat top çeviriyor.
53.
Şuraya bak ya.
dakikadayız.
Bomboş be ya. Siktirin gidin be.
Berardi, Berardi, Berardi çevirdi ortaya maalesef.
Terbiyesiz herifler ya.
Kendi kalemize attı.
Çok büyük şanssızlık.
Görüyor musun?
Çok büyük şanssızlık.
Belli ya.
53.
Öyle olacağı belli.
dakika.
Görüyor musun?
Ya öyle olacağı belli. Allah Allah.
Merih.
Adam boş. Bomboş be.
Günlerinde çok fazla geriye yaslandığımız anlar oldu. Ama genel olarak İtalyanlara karşı iyi oynadık.
Ya iyi oynadık diyor adam ya.
Şimdi çok kontrolsüz ileriye de çıkmamamız lazım. İçeriye doğru Cengiz
İtalyanlara karşı iyi oynadık diyor adam ya.
Hadi lan.
hareketlendi. Cengiz.
Ya sen o zaman futboldan anlamıyorsun arkadaş ya.
Cengiz sıyrıldı. Cengiz ortaladı. Spinazzola 9 dakika geride kalıyor.
Akıl tutulması ya.
İtalya da çok kötü oynuyor bak.
Ben
Yani.
53.
ya boş ver İtalya'sını, biz dökülüyoruz.
dakikadaki golleriyle 1-0'lık
İtalya top oynuyor ya, git şimdi.
Sana onu diyorum işte ben de.
üstünlükleri devam ediyor.
Sen basayım orta sahada da bakalım top ayağına geliyor mu?
Çağlar.
Hadi oradan.
Merih. Şimdi
Şenol Güneş oyuncu değiştir.
İrfan Can Kahveci şu anda biraz daha hazır.
Şu orta sahaya iki tane adam alman lazım.
İki futbolcu aynı anda
İrfan Can niye oynamıyor?
Ne bileceğim ben?
değiştirecek. Birazdan Şenol Hoca.
Bizim zamanımızda vallahi biz kendimizi harcamışız ya.
Insigne.
Yemin ediyorum oğlum ya, bizim zamanımızda nerede böyle paralar?
Chiellini uzun mesafeli dönüş.
Nerede böyle sahalar? Nerede böyle imkanlar?
Donnarumma ters var Hakan'dan.
Ya bu şanssızlık ya.
Şimdi Umut'la karşıladı.
Eğer böyle tesis olacak, böyle saha olacak.
İrfan.
Ya yemin ediyorum rüzgar tutamazlardı beni ya. Kimse inanmaz şimdi. Söylesem inanmazsın ya.
Locatelli. Spinazzola, Insigne.
Yo ben seni biliyorum 55 yaşında.
Canını okurum bunların ya.
Insigne.
Sağından atar solundan geçerim bunu ya.
55 yaşlarında falan bayağı depar atıyordun bayağı.
Sağ kanat Barella.
Allah Allah ya.
Kapatın önüne Barella.
Oynamış. Şuna bak bomboş.
Barella.
Ya tutsana oraya.
Berardi kaldırdı topu.
Adam oraya pas verecek. Nereye verecek başka?
Spinazzola. Vuruş, bravo Uğurcan. İkinci hamle. Immobile.
Amına koyayım sizin ben. Tabii ya.
2-0.
Dörtlük olacaksınız böyle ya.
66. dakika.
Şenol Güneş Efendi.
Ciro Immobile durumu 2-0 yapıyor.
Bu yenilginin müsebbibi sensin. Bak açık söylüyorum. Ben bak ya, vallahi billahi bak.
Seyirciler. Pozisyonları çok net gole çevirebilen bir isim.
Orada dursam ben bu yaşta vurdurtmam o topu ona ya. Vuramaz ya.
Ne yaparsın mesela orada baba?
2019-20 sezonunda 36 gol, 9 asistlikle katkı sağlamıştı Galatasaray'a.
Basana bile topa gireceksin ya. Adama yapışacağım böyle ya. Adamın uzağında duruyorsun Cengiz Han. Adama yapışacağım böyle çürük gibi. Vantuz gibi yapışacaksın.
Topa tam vururken baba kafanı koyar mısın böyle?
Uğurcan.
Kafasını da koyarsın, götünü de koyarsın. Nasıl vurduruyorsun o topu öyle? Hadi oradan be.
Chiellini.
Böyle futbol yok. Ayıp ter bastı ya.
Erdoğan, maçı bırakmayacağız. Şimdi bundan sonraki maçları söyledin ama biz maçı bırakmayacağız. Geride 22 dakikamız var.
Hadi oradan be terbiyesizler. Dalga mı geçiyorsunuz?
Sen 2008'de 2-0'dan milli takımımızın 3-2 aldığı Çek Cumhuriyeti maçını anlatmış
Maçı bırakmayacakmış.
Oğlum o maçta bu maçın arasında
bir insansın.
Ya
Ondan sonra
dağlar kadar fark var ya.
gerizekalı ya. Siz anlamazsınız futboldan.
geliyor. Bizim geri dönüşlerimiz vardır.
Bari konuşmayın.
Belki yenileceğiz ama bizim geri dönüşlerimiz vardır.
Futboldan anladığınız yok, konuşun.
Çok var geri dönüşümüz ve o mücadeleyi bırakmıyoruz hiçbir zaman.
Zaten futboldan anlamayanlar konuşuyor Türkiye'de. Anlayanlar değil.
Bırakmamalıyız. Tabii ki o maçtaki görüntüye de benzer bir milli takım diyebilirim.
Herkes allame olmuş. Futbol allamesi.
Hakan Çalhanoğlu.
Gibi ileriye çok çıkan bir isim. Ve Kenan Karaman'ın yerine Halil Dervişoğlu oyuna giriyor.
Oh oh Kenan Karaman.
Milli takımımızda
Kenan.
Daha yeni mi gördün Kenan Karaman'ın döküldüğünü?
dördüncü oyuncu değişikliği sevgili seyirciler.
Şenol Hoca.
21 yaşındaki sezon yarısında Galatasaray'a gelen
He? Yırtınıyoruz yarım saattir. Kenan Karaman top oynamıyor diye. Ha? Şimdi mi gördün?
ve şu an itibariyle 3.
Hadi oradan be. Baba bomboş ya, bomboş bak.
Cristante. Cristante içeride. Orta Umut.
Bak top atıyor. Oh oh ikisi.
Aa üstüne geçti.
Kaleci Berardi.
Oh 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 maşallah.
Şimdi Immobile gelmiyor.
Iska geçiyorlar ikisi birden.
Cengiz Han ikisi topa ıska geçiyor ya.
Bu arada pozisyon offside.
Gördüm.
78 dakika geride kalıyor Olimpiyat Stadında.
Ya siktirin gidin be. Hadi oradan. Bok herifler. Bir de sizi seyredeceğim ha. Diyorlar ya.
Şimdi sol Insigne top
Geldi.
Evet söylüyoruz.
dışarıda.
Olacak. Dörtlük beşlik maç.
79 Insigne.
3-0.
Ya dörtlük beşlik maç. Böyle top olmaz. Böyle oynanmaz. Sana baskıyı.
Şimdi şey diyorlardı baba, ben ona çok şaşırdım ya.
Umut Meraş.
Eğer İtalya'ya çok fazla pres yaparsak ileri bölgede 3 yermişiz.
Çağlar Söyüncü.
Şimdi ne oldu?
Ya zaten yedi. Hadi, hadi oradan be.
Şimdi, dur tamam bir dakika dur ya.
Merih Demiral.
Bunu zaten futboldan anlamayanlar söylüyor.
Ben de gülüyorum işte, onu diyorum ya sana.
Ya futbolda baskı yoksa, pres yoksa oyun olmaz, yenilirsin. Galip gelemezsin. İşte Chelsea maçı.
Merih.
Ya Chelsea maçı futbol dersi ya.
Zeki. Doğru.
Seyret.
Merih.
Allah Allah.
Kaan.
Futboldan anlamayan adamlar konuşuyor. Adam topu görse bomba buldum diye karakola götürür.
Otur otur baba otur.
Uğurcan.
Ne oturacağım ya sen de otur otur otur. Sokarım içine oturmasına.
Umut Meraş. Halil Derviş. 3 duraklama dakikası
Çıkamazsın yani gruptan.
Evet arkadaşlar.
oynanacak ve duraklamalar başladı.
3-0 yeniliyoruz dakika 90. Gönül isterdi ki 3-0 biz yenelim ama bu topla beraber çok zor. Gruptan çıkabilir miyiz onu bile düşünüyorum yani.
Ya bu futboldan hiçbir şey olmaz.
Onu bile düşünüyorum. Galler, İsviçre çok iyi takımlar olmasa da biz de çok iyi değiliz yani şu anda.
Merih.
Ya iyi değiliz ne demek ya?
Uğurcan ve Taç.
Son yorumun var mı baba?
Nasıl?
Son bir yorumun var mı? Ne diyorsun?
Son yorumum. Futbol sıfır. Yorumum bu.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar. İnşallah Galler ve İsviçre maçlarında galip geliriz.
Bernardeschi, Barella,
Dileğiyle yani. Ne diyorsun?
Ben bu futbolda hiçbir şey söyleyemem.
Di Lorenzo, Bonucci,
Evet, Galler ve İsviçre maçlarında görüşürüz arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar.
Donnarumma.
Kapat. Kapat.